Birbirinden güzel yemekler, zeytinyağlılar, salatalar, ara sıcaklar, ana yemekler, tatlılar, meyveler. Hepsi sıra sıra, hepsi de birbirinden çekici.
İşte 5 yıldızlı tatil köyünün açık büfesi. Yemek çeşitleri ise pilav, kapari soslu dana dili, ıspanak kreten, baget tavuk, mantarlı, kaşarlı ve patates. Daha neler var neler. Garson arkadaşlar bunları yeni yerleştirdi, aşçılar pişirdi. Fakat göreceksiniz ki birazdan ne hale gelecekler.
Ne zaman otel ve tatil köyleri her şey dahil sistemine geçti, o zaman misafirde yediği içtiği her şey bedavaymış hissi uyandı. Açık büfeleri neredeyse yağmalama mevhumu da böyle başladı. Peki açık büfede en çok kimlerin gözü dönüyor?
En çok hangi turist yemek yiyor? Nereliler?
Rus genelde burası. Yani evet, Ruslar genelde.
Ruslar tabağı dolduruyor.
Evet, dolduruyor ve Almanlar daha modern, daha güzel, daha dizaynlı bir şekilde yemek yiyorlar.
Almanlar? İngilizler?
İngilizler de keza öyle.
Daha düzenli yiyor.
Daha en düzenli İngilizler tabii ki.
Türkler?
Türkler de Ruslar gibi benziyor yani.
Tabağı dolduruyorlar. En çok hangi turist yemek yiyor?
Ruslar.
Ruslar. Peki neden Ruslar o kadar çok yemek yiyor? Bedava diye mi?
Evet.
Bedava diye.
Evet.
Tabağını al da istersen yeme. Yüzlerce çeşit yemek arasında gezerken Ruslar ve Türklerin mantığı böyle çalışıyor.
Kim yiyecek bunu?
Çocuk yiyecek.
Çocuk yiyecek.
Kızım yiyecek.
Bütün tabağı.
Hı hı. Yiyebilirse yani.
Yiyebilirse.
Hepsini bitiremese de belki çoğunu yer.
Kalanını da siz mi yiyeceksiniz?
<laughs> Hayır, yemeyeceğim ben.
Tabakta kalacak.
<laughs> Tabakta kalacak.
Merhaba.
Merhaba.
Tabağı doldurmuşsunuz.
Ya işte ancak. Fazla değil, evet.
Ancak bunların hepsini yiyecek misiniz?
Tabii ki.
Hiç bıraktığınız olmuyor mu?
Yok, niye bırakayım ya? Artık bırakmayı sevmem.
Plajlarda incelikleriyle göz alan Rus turistler tabaklarına aldıkları yemekleri nasıl yiyor anlamak imkansız. Ama en az Ruslar kadar yemeği seven Türkler kilo almaktan kaçamıyor.
Tatile geldiğinizden beri çok yemek yediniz mi?
Yedik, epeyce bir yemek yedik.
Açık büfe olmasının bunda etkisi var mı?
Var tabii, çünkü neredeyse 24 saate yakın yemek servisi var. Her dakika aklınız yemeklerde bir kere. O yüzden buraya gelmeden önce rejim yaptık. Buraya geldik, verdiğimiz kiloları geri aldık. Otel bu yüzden bize borçlu aslında.
Siz?
Ben aynı şekilde zaten bir şey diyeyim.
Gözleriniz yaşarmış hayrola yemekten.
<laughs> Çok yemek yemekten duygulandım.
Ben her şeyi yiyorum. <laughs> Önüme ne konursa yerim yani.
Kaç tabak yediniz?
Vallahi bu üçüncü tabak.
Üçüncü tabak.
Evet. Arkadaşım Ben yiyorum yani.
Normalde bu kadar yiyor musunuz?
Ama bu arkadaş yemiyor. Açgözlülük yapıyor.
Aç gözlülük.
Evet.
Bedava diye yiyorsunuz değil mi?
Bana premium dediler. Ben hiç o yüzden şey yapmıyorum. Hepsini yiyorum yani.
Ne bulduysanız yiyor musunuz?
Ne bulduysak. Kaçırmıyoruz yani.
Para alsalar yemezsiniz.
Yok, yemem.
Alman ve İngiliz turistlerse salata ve meyve ağırlıklı yemeği tercih ediyor.
Ne kadar çok yiyorsunuz?
Ben götürüyorum.
Ne kadar olursa. <laughs> Ne kadar olursa o kadar.
Kaç para o dondurma mesela burada?
Bedava.
Bedava.
Evet.
Niye bedava?
Ne bileyim ben, oteli öyle yani <laughs> bedava. Otelde. Otelde her şey bedava.
O yüzden mi bu kadar çok dondurma yiyorsun?
Evet. <laughs>
Peki bunca yemek için günde ne kadar malzeme harcanıyor?
Günde kaç kilo et tüketiliyor?
Burada kırmızı et olarak günlük 700 kilo sırf kırmızı et tüketiliyor.
700 kilo.
700 kilo.
Beyaz et?
Beyaz et 300 kilo civarında, tavuk ve balık karışık olarak yaklaşık 5 ton sebze ve meyve tüketiliyor.
Sebze? 5 ton.
Evet.
Kaç kişi yiyor bunu bu kadar?
2000 kişi.
2000 kişi.
2000 kişi 24 saat ve yaklaşık bir 3000 tane yumurta tüketiliyor.
Tatilin ilk günlerinde tabaklarını aşırı dolduran turistler daha sonra sadece yiyebilecekleri kadar yemek alıyor. Ama bu Ruslar ve onları takip eden Türklerin açık büfe maceralarına asla ket vurmuyor.